Merhaba arkadaşlar, ben Oktay Koç.
Hello guys, I'm Yağız.
Yağız asistanımla beraber evimizde e, spor yapmak için e, start vereceğiz.
So let's start.
Spor, spor yaparken bazı malzemelere ihtiyaç duyacağız.
So we can use a trash can.
E, bu bir çöp kovası olabilir. Çöp kovası ya da e, çamaşır sepeti de olabilir.
We can use like any uh, thing you want, like uh, volleyball balls, basketball ball.
Evet, evet. Basketbol ve voleybol topları olabilir. Makarna veya e, annelerimizin, anneannelerimizin yapmış olduğu oklava çubukları e, varsa evde o da olabilir. E, bunları kullanabiliriz.
So you can use sticks and that kind of stuff if you don't have these and your, at your home.
Evet. E, küçük e, ısınma egzersizi. Bu yaklaşık olarak çocuğumuzun dikkatinin e, süreci ne kadarsa o, o kadar diyebiliriz. Yani buna bir süre vermeyelim. E, üç dakika ise üç dakika, beş dakika ise beş dakika, otuz saniye ise otuz saniye. Bunu pek bir zamanlamayla sınırlandırmak doğru olmaz. Bu küçük çapta bir ısınma hareketi olacak.
So let's start.
Evet, makarnayı ya da oklava çubuğunu yerde küçük küçük hareketlere çocuğumuzun sağa sola sıçramasını sağlayacağız. Evet. Bu dediğim gibi süreç size bağlı. Eğer hoşuna giderse, eğleniyorsa kesmemizin bir anlamı yok. Ama yorulduğunu hissettiğinizde e, bunu hemen kesebilirsiniz. E, bu sağ solaydı. E, bir de öne geriye şeklinde. Öne, geriye, öne, geriye. Evet. Çok kolay, e, eğlenceli e, olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, çocuklar e, daha çok eğlenmeyi severler. E, spor da bir eğlencedir. Onun için eğlendirmek başta ön planda olması gerekiyor. Bunu kullandıktan sonra ısındığını düşündüğümüz çocuğumuzla beraber stretching yapacağız. Ellerimizi kenetleyeceğiz. Bileklerimizi çevireceğiz.
Kollarımızı sallayacağız. Kollarımızı sallayacağız. Sağ kolumuzu sol kolumuzdan geçiriyoruz. Solu sağdan geçiriyoruz. Evet. Ellerimizi kenetleyip yukarı doğru parmak uçlarımızdan gelerek esniyoruz. Bu esneme esnasında sağa, sola esnemelere destek veriyoruz. Evet, vücudumuzu iyice açıyoruz. Omuzlarımızı daireler şeklinde çeviriyoruz. Evet, bacağımızı yukarı çekiyoruz. Bunu çocuğumuzla beraber karşılıklı yaparken dediğim gibi eğlenmeyi ön planda tutmamız gerekiyor, değil mi Niyaz?
Yeah.
Yani spor bir eğlencedir.
It is.
Küçük çapta koşuyoruz. Aşağıya ses yapmayalım. Belki yaşlılar vardır. Bunu bilemeyiz. Evet. Güzel. Bacaklarımızı açıyoruz. Mümkün olduğu kadar açıyoruz. Sonra sağa küçük dönüşler. Sola küçük dönüşler. İki bacağımızı tutmaya çalışıyoruz. Evet. Tekrar esnemeye açıyoruz. Bir daha tutmaya çalışıyoruz. Güzel. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Ayak parmak uçlarımızdan tutmaya çalışıyoruz. Esniyoruz. Tekrar yukarı tutuyoruz. Güzel. Şimdi spor yapmak için stretching başlar, değil mi? Stretching önemli.
Yes.
Bunu arkadaşlara özellikle duyurmamız lazım. Stretching sakatlanmayı engelleyen tek kurtarıcı hareket bence. Evet. Çöp kutumuz ya da çamaşır sepetimiz kenarda durabilir. Basketbol, voleybol topunu tercihen siz kendiniz yapıyorsunuz. İstediğinizi tercih edebilirsiniz. Ee, sen voleybol topunu al, istiyorsan basketbol topunu al, fark etmez.
Okay.
Ee, çocuklar bunu zaten bilecektir. Biz bunu e, spor salonunda antrenman sahasında bol bol yapmıştık. Ee, biz bu hareketlere ball handling, e, driblingsiz ball handling diyoruz. Yani topu yere vurmadan çalışma hareketleri.
Okay, so what are we doing now?
Ee, topu yere vurmadan çalışma hareketleri diyebiliriz. Tamam. Ee, topumuzu e, mümkün olduğu kadar elimizde sıkı tutuyoruz. Küçük hareketlerle sağa sola. Bunu kendileri zaten aa ben bunu biliyorum demeye başladıklarını duyar gibiyim. Sonra aşağı doğru. Sonra tekrar yukarı doğru.
Tekrar aşağı doğru. Evet. Sonra topumuzu, topumuzu belimizden çevirmeye başlıyoruz. Bazı arkadaşlarımız topu vücuduna değebilir, taşıyamıyor olabilir. Vücuduna değdirecek. Evet. Bunu bacağımızdan geçirerek devam ediyoruz. Topu elimizin altta tutarak. Evet. Çok kolay aslında. Çok kolay koç dediklerini duyuyorum. Ama önce kolayı yapmamız gerekiyor. Önce kolay, sonra zora doğru. Sonra zor da bir bakmışsınız kolaylaşmış. Evet, bu çok kolay hareketlerin başından sonuna kadar yapmış olduğumuz hiç topu yere vurmadan çalışmalar. Dikkat ettiğiniz üzere hiç topu yere vurmuyoruz. Çok basit. Biz bu harekete basketbolda sekiz diyoruz. Deniz bunun İngilizcesini söyle.
Eight in golf.
Basketbolda sekiz hareketi. Topu öne, sağa sola hareket ettiriyoruz. Evet. Bacaklarımız açık. Top geriye, öne. Bir de geride yapıyoruz. Bu ciddi anlamda bacaklarımızı, kollarımızı ısıtmış olacak. Basketbol topunun bir tanesini bırakarak anneyle, babayla, büyük anne, büyük baba olabilir, fark etmez. Çocuğumuza çalışırken destek vermek adına hem de eğlenmek adına iyi olacak. Karşılıklı oturuyoruz. Ayaklarımızı uzatalım biz. Onlar bağdaş da kurabilir istiyorsa. Topu yere düşürmeden karşılıklı birbirimize atıyoruz. Önemli olan parmaklarımızı iyice açmak, topu kaçırmamak, kaçırmamaya özen göstermek. Evet, top kaçıp yere de düşüyor olabilecek. Bu normal bir şey. Topu yerden alıp tekrar oynamaya devam ediyoruz. Evet. Bu hareketten sonra yine parmak kaslarımızı kuvvetlendirecek ve esnememizi sağlayacak hareket de var. Parmak kaslarımızla topu buraya kadar getiriyoruz. Eşim de uzanıyor, kendine doğru çekiyor. Ben bu şekilde duruyorum. Yine kendimi çekiyorum. Parmaklarımı topun üstünde yürütüyorum. Çok kolay.
Ve eğlenceli bana göre. Bilmiyorum çocuklara da bu konuda eğlenecekler mi? Bunu lütfen bana yaparken videolarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Bunu görmek isterim. Ve bu da keyifli. Birbirimize top atıyoruz. Gördüğünüz gibi tabii ki. İşin dozajı bazen kaçabilir. Evet. Ama bu hareketlere girmeyelim. Tabii sıkıntı yaratabilir. Normal biz yine oyunumuza geri dönelim. Güzel. Harika. Şimdi bu hareketlerde sağ, sol, sağ, sol, yuvarlak. Tekrar yapıyoruz. Sağ, sol, sağ, sol, yuvarlak. Evet, düşürmemeye çalışıyoruz tabii. Düşerse çok önemi yok biliyorsunuz çocuklar. Yani hareketi olabildiğince doğruya yakın yapmaya çalışıyoruz. Doğru yapmak evet güzel olur ama doğru yapmasak da olur. Yani doğru yapacağız diye bir şey gerekmiyor. Yanlış yapsak da doğruyu yakalarız bir zaman sonra. Çok kolay. Evet. Bunun süresini siz kendiniz yapabilirsiniz. Eğleniyorsak e, olabildiğince yapabiliriz. Ama eğer yorulduğunu hissediyorsak e, yapmaktan da vazgeçeriz. Evet. Çok basit hareketlerdi. Şimdi tabii <laughs> işin güzel tarafı e, çöp kutumuzu, yani çöp kovamızı kullanma zamanı. Evet, bunda ne yapacağız? Bu bizim basket potamız. Tabii toplarımız da e, toplar çok kolay. Toplarımız, e, çoraplarımız. Çoraplarımızı böyle bir bez içine koyarsak buradan basket atmaya başlayacağız. Yani mesafe, bizim mesafemiz bu olsun. Ama belki çocuklar da diyeceklerdir ki çok yakın. Koç niye bu kadar yakın diyor. Siz uzaklığı kendiniz ayarlayın. Yakınlık, uzaklık. Çorabımızı alıyoruz. Basketbol topu gibi. Hepsi temiz. Sıkıntı yok. Elimizle mıncıklayıp girmedi. Tebrik ederim. Evet. Tekrar topumuzu alıyoruz.
We are professionals.
<laughs> Evet. Ee, top beyaz yani şey, bu da yamuk biliyorsun, atamıyorum o yüzden. Huhu! Yalnız çöp kutusu düştü. Olsun, önemi yok. Bunu girmiş sayalım. Yani kabul edelim. Evet.
Ah.
<laughs> Evet. Evet. Biliyorsunuz çok çoraplar gayet iyi. Evet.
Aa ama.
Yes. Biliyorsunuz. Bunu böyle de yapabiliriz. Bak. Hop. Hop.
Neyse.
Ah.
Evet, topumuzu tutuyoruz. Bu top değil tabii, çorap da. Hani öyle düşünüyoruz canım he. Evet.
Imagination.
Basketbolda atar gibi top sol taraf, sol el, sağ bilek düşürüyoruz ve sayı. Sayı yapıyoruz.
I like
Çorap var, bir parmak kaldı. Önemli diyor ki hareket. Evet.
Oh, uh?
Michael Jordan. Michael Jordan. Michael Jordan kaçırdı.
Ah.
Evet sayın seyirciler. Bu benim en sevdiğim çorabım. Kesin girecekti. Evet. Atıyorum ve sayı.
This is my lucky sock. I will do it.
Son topu sana bırakıyorum. Bakalım giriyor mu? Oo sayın seyirciler. Sahalarda görmek istediğiniz hareketler. Evet. Arkadaşlar eğlenceli olduğunu düşündüğümüz hareketlerimizi ee, sizlere gösterdik ama ee, bu bir son değil.
Ah.
Unutmayın. Ee, antrenmandan sonra ne yapıyorduk?
Uh, we will clean our hands now.
Evet, bir ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Ee, beraber ellerimizi yıkayalım.
Evinde kal. Bekle, çıkma bir yere, boş ver her şeyi, görüşmeleri iptal et. Evin olsun karantinan. Sevenlerini ihmal etme. Bilinçsizce tükettik her şeyi, fark etmedik her şey ters gidiyordu. Hazır evdeyken bir düşün, belki de dünya hepimize ders veriyordur. Elini kolunu gidip yıka.
Antrenman sonunda ne yapıyoruz?
We will clean our hands for at least twenty seconds.
Evet, ellerimizi yıkıyoruz. Buyur. Evet. Ne kadar süreli yıkıyoruz?
twenty seconds.
twenty seconds. Suyu açıp ellerimizi iyice sabunladıktan sonra mutlaka suyu kapatalım ki su boşa akmasın, değil mi? Bu çok önemli. Ellerimizi güzelce, güzelce parmaklarımızı, evet. Evet. yirmi saniyeyi de mesela e, bir müzik eşliğinde yapabilirsin veya ne bileyim konuşarak da olabilir. Değil mi? İki kişi karşılıklı konuşarak.
Yeah.
Bence yirmi saniye geçti. Evet. Önce buyur sen yıka. Evet. Sonra ben yıkayayım. Evet. Bu senin, buyur. Bu benim. Havlularımızı mümkünse ayrı tutabiliriz. İyi olur. Bence iyi olur. Ne diyoruz? Evde kal.
Sağlıcakla kal.
Kendinize iyi bakın.